15 yaşında bir öğrenci de olsan, 70 yaşında emekli bir amca da olsan hayatını daha güzel bir hale getirmek için mutlaka bir şeyler yapabilirsin. Hayatımız boyunca her gün hiç ara vermeden en çok yaptığımız şey nedir? Uyumak. Dolayısıyla bir insan hayatını iyileştirmek için işe önce uykusunu iyileştirmekle başlamalı. Böylece hem yaşamı boyunca en çok gerçekleştirdiği eylemi daha kaliteli bir hale getirmiş olur. Hem uykusunu daha kaliteli yaşadığı için vücudunun ihtiyaç duyduğu uyku saati sayısı azalmış, o insanın yaşayabileceği saat sayısını arttırmış olur. Hem de ertesi gün önceki gece çok kaliteli uyuduğu için çok daha enerjik, zinde, pozitif ve kendisini aktif hisseder. Zaten tüm ihtiyacımız bu değil mi arkadaşlar? Hayata daha enerjik, daha canlı, daha pozitif, geleceğe daha umutla bakabilmek. Bunu gerçekleştirebilsek üstesinden gelemeyeceğimiz sorun yok. Çayınız kahveniz hazırdır diye tahmin ediyorum. Benim de suyum elimde. Hemen videoya başlayalım. Uyku ile ilgili önermelerde biraz araştırma yaptığınızda genellikle akşam ve gece yapılması gerekenlerden bahsedildiğini göreceksiniz. Hayır, biz olaya biraz daha kapsamlı bakacağız. Hayatlarını verimli ve başarılı geçirmek isteyen insanlar sabah 5 ve 6 bu bir saatlik dilime altın saat derler. Neden böyle derler sizce? Biraz düşününce insanın tahmin etmesi çok zor değil. Gece karanlıktan güneş doğar, sarı ışıklarıyla dünyayı aydınlatır. Sanki dünyaya altınlar, fırsatlar saçıyor gibidir. Hayatlarını başarılı ve verimli geçirmek isteyen insanlar da bu fırsatları, bu altın saati kaçırmak istemediği için bu 5 ile 6 arasına altın saat demişlerdir. Tabii herkesin sabah kalkmak zorunda olduğu saatler farklı. Sizin için altın saati söylüyorum. Sizin altın saatiniz yıllardır her gün alışık olduğunuz uyanma saatinizden bir saat önce başlar. Dolayısıyla siz her gün 9'da uyanmak zorundaysanız sizin altın saatiniz sabah 8 ile sabah 9 arasındadır. Altın saati nasıl geçirdiğiniz o günü nasıl geçireceğiniz anlamına gelir. O günü, o günleri nasıl geçirdiğinizde zaten yaşamı nasıl geçireceğiniz anlamına gelir. Altın saatinizdeki fırsatları kaçırmayın. O saati egzersiz yapma, günü, haftayı, ayı planlama, ibadetinizi yapma, meditasyonunuzu yapma, kişisel gelişiminizi yapmakla geçirin. Sadece birkaç ay içinde altın saati kaçıran eski sizin yıllarca önüne geçmiş olacaksınız. Sabah uyandığınızda güneşe mutlaka bakın arkadaşlar. Gün aydınlığının ilk ışıklarının yüzümüze vurması üzerimizdeki kötü enerjileri temizler. Üzerimizdeki yükleri, psikolojik yükleri atmamızı sağlar. Vücut ritmimizi düzenler. Farkındalığımızı arttırır.
Güneşe bakarak güne başlamak sirkadiyen ritmimizi düzenler. Bu ritim bizim yaşam ritmimizdir. Diyelim 8 saat uyuduk, güzel de bir uyku çektik. Sabah uyandık ama yüzümüz güneş görmüyor, odamıza güneş girmiyor. Şöyle ciğerlerimize temiz temiz oksijen dolmuyor. Tamam, biz uyandık bedenen ama vücut ritmimiz, sirkadiyen ritmimiz, içimizdeki enerji, farkındalığımız, titreşimlerimiz hala ölü gibidir. Hani bazen insan kendisini heyecansız, enerjisiz hisseder ya, bedenen ayaktadır ama ruhu ölmüş gibidir ya. Bunun sebebi titreşimini kaybetmesidir insanın. Titreşiminin kaybolma sebebi de muhtemelen ya uyku düzensizliğidir ya da sabahları doğru uyanamamaktır. Sağ olsun büyük şehirlerin bol toksinli, doğadan uzak yaşamları her geçen yıl, her atan yaşımızda üzerimizde atıklar, toksinler biriktiriyor. Toprağa basamadığımız için de, doğadan uzak yaşadığımız için de, suni araç gereçlerin arasında yaşadığımız için de üzerimizdeki maddi manevi yüklerden bir türlü kurtulamıyoruz. Bu konuda bizim en büyük yardımcımız glimfatik sistemdir arkadaşlar. Bu beynin vücudumuzdaki toksinlerden ve atıklardan, onlardan kurtulmamızdan sorumlu olan bölgesidir. Ve biz uyuduğumuzda %60 performansını arttırarak çalışmaya başlar. Bu ne demek peki? İnsan uyuduğunda beyindeki glimfatik sistem gaza basar, performansını arttırır ve vücuttaki toksinlerden, atıklardan kurtarmaya çalışır bizi. Dolayısıyla uykuyu iyileştirmeye çalışmak aslında beyin sağlığı için, dolayısıyla glimfatik sistemin daha performanslı çalışması için, dolayısıyla vücuttaki atıklardan, toksinlerden kurtulmamız için olmazsa olmazdır. Amerikalı profesör Roger Eric 1800 ile 1900 yılları arasında binlerce sayfa kaynağı araştırarak o dönemki insanların uyku düzenlerini incelemiş. Şöyle bir sonuca varmış. O dönemde insanlar güneş battıktan sonra hemen uyuyorlarmış. Gece saatlerinde 1-2 saat uyanıp tekrar ana uykularını tamamlıyorlarmış. Yani şu videoda detaylı olarak incelediğimiz iki fazla uyku düzenine sahiplermiş. Ardından her eve elektrik gelince, insanlar yapay ışıklara maruz kalınca insanların uyku düzenleri değişmiş, uyuma saatleri ötelenmiş. Hangi uyku modelini tercih ediyorsunuz bilmiyorum ama yaptığım her araştırmada öğlenleri yarım saat, bir saat uyumak, geceleri de ana uykuyu ikiye bölecek şekilde ortalarda bir yerde bir saat, 2 saat uyanmak, uyanık kalmak çok sağlıklı olduğu söyleniyor. Yalnız burada düzen çok önemli arkadaşlar. Her aldığınız bilgiyle birlikte yeni uyku düzeni denemeye çalışmak, uyuduğunuz saatle uyandığınız saatleri sürekli değiştirmek insanın bağışıklık sistemine ciddi olarak hasar veriyor. Yapılan araştırmalarda bunu rastlamış da olabilirsiniz, uykuyla ilgili daha önce bir araştırma yaptıysanız. Vardiyalı çalışan işçiler, yani bazen gündüz bazen gece uyumak zorunda kalan işçilerin Normal, düzenli olarak çalışan insanlara göre bağışıklık sistemlerinin çok daha düşük olduğu, çok daha sık hastalandıkları, yaşam sürelerinin bile daha kısa olduğu ortaya çıkmış. Arkadaşlar bu videoyu izlediniz diye değil, uykunuzu geliştirmeye çalışıyorsunuz diye de değil, yaşamınız boyunca akşamları yemek yemeyi bırakın. Çok şey kazanacaksınız. Buna beni eşim alıştırdı. Biz evlendiğimizden beri akşam 5'te, 5.30'da sofraya otururuz. 6'dan sonra hiçbir şey yemeyiz. Kendisi gastronomi mezunu olduğu için beni sağlık, gıda, besin, yemek konularında çok bilinçlendirdi. Sadece bunu yaparak akşam 7'den sonra yemek yemeyi keserek zaten vücudunuzun ihtiyaç duyduğu uyku saati süresini 20 dakika, yarım saat azaltmış olacaksınız. Ayrıca şu sigara, alkol, kötü maddeler, yani bu kanalda bahsetmeye bile aslında pek lüzum görmüyorum ama zaman zaman insanların bunlara bulaştığını görüyorum. Bunlar bizle farkındalığımız, uyanmamız, gerçek arasındaki örülmüş duvarlardır arkadaşlar. Bizi uyuşturan şeylerdir. Bizi her gün öldüren, ömrümüzü kısaltan şeylerdir. Aslında sigara ile ilgili şöyle birkaç milyon insana sigarayı bıraktıracak, kötü maddeleri bıraktıracak bir video planlıyorum. Aklımda önümüzdeki dönemde yazın muhtemelen böyle bir videoyu hazırlamış olacağım. Daha önce hiçbir yerde bahsetmediğim sigara ile ilgili benim çok ilginç özelliklerim var. Ne bir seminerde ne bir videoda, hatta birçok arkadaşıma da bahsetmemiştim. Onlar da bu videoda ve o hazırlayacağım videoda ilk kez duyacaklardır muhtemelen. Ben dünyanın en sigara karşıtı insanıyım arkadaşlar. Noterden tasdiklidir. Noterden onay belgem var bununla ilgili. Aynı zamanda üniversiteler bünyesinde Türkiye'de ilk sigara karşıtı öğrenci kulübünü kuran kişiyim. Sigarayla mücadele eden ilk öğrenci kulübünü kuran kişiyim. Kurduğumuz kulüp, sigarayı bıraktırdığımız yüzlerce öğrencinin ilk ay sigaraya harcayacakları parayı bağışlayarak topladığımız bütçede Diyarbakır'ın en doğu ilçesi Kulp ilçesidir. Haritadan bakın. Kulp ilçesinin Kulp İlköğretim Okulu'na kütüphane, bilgisayar odası ve okulda okuyan 650 öğrenciye bir yıllık kıyafetleri, kırtasiye malzemelerini aldık. Sadece sigara bıraktırdığımız yüzlerce insanın hayatları boyunca her ay tasarruf edecekleri paranın sadece bir aylık tasarruflarını o bütçeye bağışlamalarıyla birlikte aynı zamanda İTÜ Maslak Kampüsü'ndeki markette sigara satışını yasakladık. Bununla ilgili size anlatacağım aslında çok fazla anım var, maceram var. Bu yaptığım çalışmalarda bana destek olan rahmetli Orhan Kural'ı da burada saygıyla anıyorum. Kendisini biliyorsunuz Covid'den geçtiğimiz Aralık ayında kaybettik. Bu hayatta Rast geldiğim en özel insanlardan birisiydi kendisi. Burada bir es verelim. Önümüzdeki dönemde çekmeyi planladığım bu videoda devam ederiz. Size anılarımı anlatırım. Çok güzel hikayeler var. Çok güzel maceralar var başımdan geçen. Birçoğu çok komik, birçoğu da genç arkadaşlarımıza çok ciddi ilham verebilecek hikayeler. Orada devam ederiz. Şimdi bir sonraki bandiden devam edelim. 1,5 yıldır hiç olmadığı kadar durağan bir yıl geçirdik arkadaşlar. İçlerimizden sıyrılanlar vardı, akıllı davrananlar, çalışkan olanlar vardı. Hareketlerine, koşularına, sporlarına ara vermediler, devam ettiler. Ama genellersek genel olarak insanoğlu bu yılda bayağı bir yavaşladı, bayağı bir yağlandı, kaslar azaldı. Bu da hantallığımızı, üzerimizdeki hantallığı arttırdı. Hazır Covid azalıyor, karantina bitmek üzere. Tam toparlanma vakti arkadaşlar. Şimdi bu kanalda konuşuyoruz ya hani farkındalık, verimlilik, amacımıza yönelik, enerjik bir hayat yaşamak. Bunun için sağlam bir kafaya ihtiyacımız var. Sağlam bir kafa da hantal, yağlı bir vücutta olmaz. Enerjik, zinde, egzersiz yapan bir vücutta olur. Ben düzenli olarak yürüyordum son zamanlarda ama eşimle birlikte şimdi spora da başladık. O benden biraz daha önce başladı aslında. İnstagram hikayelerimi takip edin. Orada günlük olarak spora gittiğimde sizle paylaşacağım. Siz de katılın bana hatta. Siz de bir şeyler paylaşın. Sinerji olsun. İnsan çünkü gördüğünden, yakınlarının yaptığından etkileniyor. Hepimiz yaparsak hepimiz birbirimize destek olmuş oluruz. Vücudumuzu hızlandıralım ki o da bizim iş bitirmemizi, enerjimizi, hareketimizi, geleceğe umutla bakmamızı, şu kafanın daha iyi çalışmasını hızlandırsın. Altın saati az önce konuştuk. Ne demekti? Dünyada literatüre bakarsak sabah 5 ile 6 arasıydı. Ama kişiselleştirdik bunu. Ne diyorduk? Her gün uyandığımız saatten bir önceki saatte başlayan o bir saatlik aralığa diyorduk altın saat. Şimdi bu videoda hepimiz için yeni bir kavram üretiyorum ben. Gümüş saat. Ne demek bu? Her gün uyuduğumuz saatten bir saat önce başlayan o bir saatlik zaman dilimine gelin bu kanalda gümüş saati diyelim. Ve bu bir saatlik gümüş saati döneminde güzel bir rutin oluşturalım. 1. Günün nasıl geçti? Hızlıca düşün. 2. Yarın ne yapacaksın? Kağıdını, kalemini al, güzel bir plan yap. 3. Kişisel bakım. Yüz yıkamadır, ayak yıkamadır, diş fırçalamadır, gerekliyse duş almadır. 4. Ekranlarla işini bitir ve son bir saatine, gümüş saatine ekranlara bakmadan gir. 5. Serbest zaman, ailenle vakit geçirebilirsin, kitap okuyabilirsin, meditasyon yapabilirsin, ibadetini yapabilirsin. Bu rutinle birlikte, yani gümüş saatimizde günümüzü değerlendirmiş, ertesi güne hazırlanmış, zihnen ve bedenen gevşemiş, yani uyumak için doğru modu yakalamış olacağız.
Uyuduğumuz ortamda ışığın ve sesin olması bizi meşgul ediyor. Uyumuş olsak bile uyku verimliliğimizi azaltıyor. Bu kanalda birçok videoda ışığın insan için hayati bir hormon olan melatonin hormonunun salgılanmasını geciktirdiği ve salgı verimliliğini düşürdüğünü daha önce konuştuk. Dolayısıyla odamıza gelen ışık kaynaklarını mutlaka engellememiz gerekiyor. Odanın içindeyse, evin içindeyse kapatmamız gerekiyor. Dışarıdan geliyorsa perdeyle, storla engellememiz gerekiyor. Aynı şekilde ses kaynaklarını da evimizin içindeyse kapatmamız gerekiyor. Dışarıdaysa ses yalıtımıyla ilgili önlemler almamız gerekiyor. Ayrıca şunu da mutlaka tavsiye ediyorum. Akşam 8'den sonra telefon ya da bilgisayar kullanmanız gerekiyorsa onları gece moduyla kullanın. Ne demek oluyor bu? Işıklar kısılmış ve renk biraz sarıya dönmüş oluyor. En azından maruz kaldığımız o tehlikeli mavi ışığı biraz olsun azaltmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Konuyla ilgili fikirleriniz varsa lütfen videonun altında yorumlar kısmında belirtin. İnsanlar güvenin bana, sadece benden öğrenmiyor. Aşağıda yorumlarda dönen muhabbetten belki de videodan daha fazla öğreniyorlar. Ben de hepsini keyifle okuyorum. Dönebildiğime dönmeye çalışacağım söz. Olabildiğince de yorumlarınızı beğenmeye çalışacağım. Ben her hafta daha iyi bir insan olmak için zaten elimden geleni yapıyorum. Araştırmalar yapıyorum arkadaşlar. Haftada 2 videoyla da bu araştırmaları özetleyip sizle paylaşıyorum. Aslında yaptığım şey sadece bu. İlk kez bu videoda tanıştığımız dostlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Çünkü uzaktan uzaktan insanlar bazen takip ediyor. Bir bakıyorlar abone olmamışlar. Destek vermiş olursunuz. Ayrıca beğendiyseniz videoyu, insanlara faydalı olacağını düşünüyorsanız çevrenizdeki insanlara bahsedebilirsiniz. Muhtemelen siz de birinin tavsiyesiyle buralara geldiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Birkaç gün sonra tekrar ben burada olacağım. Siz de burada olun. Kendinize çok iyi bakın.
Now. Oh, you know that we'll just have to trust now. Then maybe we'll find out, but.